Merhaba çocuklar. Ben bugün kreşe çalışmaya gidiyorum. Burası benim sınıfım. Hadi gidelim öğrencilerimizi bulalım. Bakalım burada kim var? Bir tane manavcı kız. Merhaba, ne almak istersiniz? Biz bir şey istemiyoruz. Sadece kreşimize çocuk arıyoruz. Ama senin kreşe gelmene gerek yok. Çünkü sayıları, renkleri ve her şeyi biliyorsun. Şimdi de tamirhaneye bakalım. Bakın, arabalar var. Belki onlardan kreşimize öğrenci bulabiliriz. Ben istiyorum, ben istiyorum. Kreşe gitmek istiyorum. Sen kreşe gelemezsin. Çünkü tekerleğin yok, kırık. Onun için tamirhanede kalıp tekerleğini tamir olması gerekiyor. O zaman ben geleceğim, ben geleceğim. Ama sen de gelemezsin. Çünkü senin de tekerleğin kırık. Bir bakalım bu kutunun içinde ne var? Arabalar. Bunun içinde tamir edilmiş arabalar var. Bunlar kreşe gidebilir. Yaşasın, derse geldik. Bugün ne öğreneceğiz? Benim burada bir sürü vidalarım var. Değişik değişik şekilleri ve renkleri var. Hey, harika. Biz bunlarla ne yapacağız şimdi? Aynı renk ve aynı şekilleri birleştireceğiz. Süper. Tıpkı tamirhane gibi. İlk ben yapmak istiyorum. Hemen gidip sarı bulacağım kendime. Sarı istiyorum. Çocuklar, bakın iki tane kare buldum ben. Hadi bunları takalım. İşte oldu. Aferin sana sarı araba. Şimdi sıra bende. Gidip mavi bulayım.
Evet, iki tane altıgen buldum. İşte oldu. Aferin sana mavi araba. Çocuklar, şimdi sıra hanginizde? Sıra bende. Ben de yeşil bulmaya gidiyorum. Ben de yaptım, ben de. Sıra bende. Kırmızı artı buldum. Bir tane daha buldum. Çocuklar, çok başarılısınız. Hepsini doğru yaptınız. Tamam ama biz çok acıktık. O zaman yemek yapalım. Evet, çok iyi fikir. Hadi yemek yapmaya gidelim. Süper, hadi yapalım. Tamam, hadi. Hadi yapalım o zaman. Çocuklar, bende kuru fasulye var, yeşil mercimek var ve makarna var. Hangisinden yemek istersiniz? Ben makarna istiyorum. Ben de fasulye istiyorum. Makarna, fasulye. Tamam, anlaştık o zaman. Fasulye ve makarna pişiriyoruz. İlk önce tava ve tencerelerimizi alalım. Ocağa koyalım. İkisine de su dolduralım. Şimdi karıştıralım. Yemeklerimiz pişerken biz de tabakları hazırlayalım. Bir, iki, üç, dört. Kaşık ve çatal. Yemekler de hazır. Hadi onları dolduralım. Çocuklar, yemeğiniz hazır.
Hmm, fasulye çok güzelmiş. Hmm, makarna da öyle. Hmm, çok acıkmışım. Ben de makarnaya bayılırım. Hmm. Hepsini bitireceğim. Biz hepsini bitirdik. Aferin size çocuklar. Bütün yemeklerinizi bitirdiniz. Şimdi tamirhaneye dönme zamanı. Bir, iki, üç, dört. Ben arabaları götürüyorum. Yarın acaba kreşimize kim gelecek? Görüşürüz.